B, B, B.
Anlamı. Sage heal.
Al.
Oh!
Very low.
Thank you.
<laughs> Geliyor adamlar ama. Kar. Öldü.
Gerizekalı. Bir tane daha var orada. Smoke'ta.
Ben de iki tane var.
Tako. Zivan AP. Saldın ona.
Dude, help me. What the fuck?
Mal olur.
Ben niye zaten niye rushlamıyorsam?
Kanka skinin var senin, iyi oynaman lazım. Site'da.
Pushladı mı diğeri?
Hı hı. Site. <clears throat> Last site. Orası bıçak amına koyayım.
Linkledin mi? Fuck you for real, what the fuck? Dude, fuck you. Helal lan sana göre.
Oy.
F şeyimi alın. Mekonumu alın. Adamın da silahı var, onu da alın.
Long, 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 long.
Too short.
İki short.
Behind.
Aha, Allah'ın salağı.
Oğlum bu adam ne ama?